Arkadaşlar selamun aleyküm. Herkese iyi günler. Kılıcı uçurduk. Hafıza dolu diye video bitti. İki mavi uçuyor. Abi ben maviciyim ya. Ben mavi seviyorum. Ya kuşta tabii renk renk beslemeyi çok severim. Her renk olacak. Sarı, şekeri, beyaz, garanti. Mavi oraya mı attı? Mavi kanat sesi geldi ama atmadı. Abi kılıç da ciğerini nefesini alsın ya. Kılıç yatık yatır yatır uçur. Hiçbir şey yapmıyor yani. Yatık olayı bilmiyor kan olduğu için. Şuradan iyi çekeyim de size kuşları. Kılıç biraz da seri uçar. Kılıç mavinin yavruları kümes söküyor. Eş de sabuni. Daha şimdi anne beyazla şey var. Atacağım size. Dumanlı var. Aferin kılıcıma be. Aferin, o mavi de patladı be. Aferin. Kılıcın oğluyla da birbirine iyi eş gider ha. Aferin lan, şekeri de çat çat tak atıyor.